Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir video geldim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte boks oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Oyunun ismini yazarım başlığa. İsterseniz indirirsiniz. Hemen başlayalım dövüşe. Başladık. Arkadaşlar azıcık hastayım. O yüzden ses çıkabilir. Yani gribim azıcık. Nefes sesi falan çıkabilir. Atlayalım buralara. Şimdi başladık. Bir tane sağ kroşe vurdum. Ah, bana vurdu. Uy, çok iyi yaptım. Sağ kroşe. Vur bir tane. Bir tane de sol kroşe. Bir tane sağ kroşe. Bir tane dümdüz vur. Bir tane alttan vur. Arkadaşlar şurada üstte bizim şeyimiz var. Yumruk bağımız var. Ne kadar güçlü.
Allah Allah.
Onu yüksekte tutunca vurmaya çalışıyorum. 10 saniye dayanırsa bitiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 bitti. Arkadaşlar kazandık. Birinci şeyi kazandık arkadaşlar. Evet, kutluyoruz. Şimdi şeye geçelim. İkinciye geçelim. Arkadaşlar 5 ya da 3 maç yapacağım. Arkadaşlar bunu yendik. En kolay bu arkadaşlar. İkinci, üçüncü bunu yendik. Şimdi bundayız. Başlayalım. Bu sefer burada başladık. 3 maç yapayım. Arkadaşlar bunun ikinci bölümüne gelmesini istiyorsanız video 4 like atın. 4 bu sefer. Hemen vur. Vur vur. Aha, box şeyim de boşaldı. Çünkü full. Şimdi bir tane vur. Ah. Dolsun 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 dolsun. Kaçtık. Dol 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 dol. Sola vurayım. Sağına vurdum. Sakiniz sakiniz sakiniz. Dolsun. Dolsun. Hayır. Evet. Çok iyi. Çok iyi çok iyi. Vur vur. Kafasına vur. Hemen. Alttan da vur. Vur. Yani şeyim dolsun, bekleyin.
Uf, çok iyi vurdum. Birinci fight bitti. Atladık. Uy. Vurdum düz ya. Uf, çok iyi vurdum. Uy, uy. Uy. Bize çok öldünüz. Bir tane vur. Uf, çok iyi vurdum. Bir tane daha vur. Sol kroşe. Hadi. Sağ kroşe. Solla vur. Sağ. Sağ. Sol. Sağ. Alttan. Azıcık dolsun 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 dolsun. Lan hayırdır? Bak seni döverim bak. Böyle vuruşuydu. Vur vur vur. Çok sert vur ya. Sert şeyi açalım. Onun dolmasını bekleyelim. Açalım ne ya? Hadi hadi. Bir tane daha. Tamam, bitti. Bitti. Şimdi üçüncü tur. Fight. Savaş diyor yani. Hadi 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 hadi. Başta fight başla mıydı, savaş mıydı? Öyle bir şey. Ya bu kamera açısı ne ya? Kazandık. Hadi 10 saniye durama hadi. 10 saniye durma hadi. 10 saniye dur yerde. 8, 9. Hayır, tam bir saniye. Şimdi yere yapıştıralım hemen. Tur başlamadı. Kaldığı yerden devam etti. Yani çok canım fırlamış. Çok fırlamış ama. Hadi vur. Uy. Uy. Uy.
Bu sefer de kalkamıyorum. Kalkma, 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 kalkma. Kalkarsan yine döverim. Kazandık. Bir tane daha oynayalım. Bu sefer en kolay oynayacağım. Çok uzun sürüyor çünkü. Oynadığımızdan sonrakiler çok uzun sürüyor. Güçlenip yapmak lazım. Ay bu değil, pardon. En güçsüzüyle yapacağım bu sefer. Bu. Bu arkadaşlar, bu en güçlü, çok güçlü. Şimdi buradan bir şeyler alalım. Bak bu bizim elimiz. Bu kaç para, of, çok para. Her şey çok para. Başka bir şey alırım. Bunlar olmaz. Of, saçları iyi, saçları iyi, saçları iyi. Ronaldo saçım. 2008 saç. Ay 2018 2008 oynayacak. Benimki bu. Aldım. Şimdi başlattım. Bu sefer de burada olacak. En kolay yine değil mi? Bir anda o ötekine geçmişim. Ronaldo saçlarımla. 2018 Ronaldo saçlarımla. Bu şey galiba. En kolay mı? Değil. Bizim savaştığımız galiba.
Ne diyor bu?
Ama kolay ya. Bence burada hemen bitmez. Bir tane daha kalkar bu. Hadi vur bir tane, vur bir tane. Helal helal helal. Bitti. Hadi bu sefer atlıyorum.
Bitti. Bitti. Demek ki ilkiymiş. Ronaldo saçlarında. 2018 Ronaldo, 2017, 2018, 2016 falan öyle bir zamanda Ronaldo saçlarım.
Ne yapayım?
Evet, en kolaymış. Arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.